Dağ başında. Beni bir dağ başında böyle yapayalnız kodular. Rüzgarlara, kuşlara, bulutlara yakın. Senin etinden, tırnağından ayrı, senin kokundan uzak. Benim güzelim, benim ceylan bakışlım, benim kafamın ateşi ve yüreğimdeki. Mümkün mü şu anda rüzgar olmak, kuş olmak? Şu anda üç dört portakal almak, getirmek sana, sana tuzlu badem, kabak çekirdeği. Şu anda hiçbir şey mümkün değil. Şu anda her şeyden ayrı, her şeyden uzak ve her şeyden mahrumum ben. Şu anda sadece yalnızlık ve kahır. Hayır güzelim, hayır ceylan bakışlım, hayır kafamın ateşi, hayır, hayır yüreğimdeki. Şu anda mümkün ve güzel olan tek şey vardır: Yanarak sevmek seni.